اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد الله اكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد الله اكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد الله أكبر لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنه والناس الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاه ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما انزل اليك وما انزل من قبلك وبالاخره هم يوقنون اولئك على هدى من ربهم واولئك هم المفلحون صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين. sevgili peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu geceye ulaştığında Allahumma barik lana fi Recep ve اللهم ve belligna Ramadana. Allah'ım bizi Ramazan'a ulaştır diye dua etmiştir. Biz de aynı duayı bütün İslam alemi için tekrar ederek Allah'ım dünyada yaşayan bütün Müslüman kardeşlerimiz için Recep ve Şaban ayını mübarek kıl ve Ramazan ayına hayırla kavuşmayı bizlere nasip eyle. İlahi hamdini sözümüze sertaj ettik, zikrini kalbimize miraç ettik. Kitabını kendimize minhac ettik. Biz yoktuk sen var ettin. Varlığından haberdar ettin. Aşkınla gönlümüzü bir karar ettin. İnayetine sığındık kapına geldik. Hidayetine sığındık lütfuna geldik. Kulluk edemedik affına geldik. Şaşırtma bizi doğruyu söylet. Yanıtma bizi hakka yönelt. Neş'eni duyur hakikati öğret Allah'ım. Ey tüm mahlukatı yoktan var eden, bizleri varlığından ve birliğinden haberdar eden, sevgisiyle gönlümüzü bahtiyar eden Yüce Rabbimiz, ey bu mübarek aylarda günahların hazan misali döküldüğü bu kutlu mevsimde, duaların geri çevrilmediği bu mübarek gecede bizleri buluşturan Yüce Mevlamız, biz zayıf, hakir, taksir kulların hakkıyla ifade etmekten aciz kaldığımız hamdimizi senamızı şükrümüzü duamızı tövbemizi niyazımızı sana yöneltiyoruz sen kabul eyle Allah'ım alemlere rahmet şahit müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderdiğin güzel ahlakıyla bütün insanlığa önder ve rehber kıldığın başımızın tacı Gönlümüzün ilacı, fahri kainat Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem başta olmak üzere bütün peygamber-i zam, hazaratına sonsuz salat ve selam ediyoruz. Muazzez ruhlarını bizlerden haberdar eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin sen yüce kitabında kullarım sana beni sorarlarsa ben onlara çok yakınım dua edenin duasına anında icabet ederim buyuruyorsun. Şu mübarek gecede tüm samimiyetimizle sana yalvarıyoruz. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Sen Kur'an-ı Azimuşşan'ında ey kendilerinin aleyhine aşırı giden kullarım. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin buyuruyorsun. Bu müjdene sığınarak sana yalvarıyoruz. Bizlere rahmetinle muamele eyle Allah'ım. Belimizi büken günahlarımızla, sinelerimizdeki ağır yüklerle, başımızı eğen hata ve kusurlarımızla geldik. Azgınlığımıza, hadsizliğimize rağmen bir ümitle kapına geldik. Gazabından affına sığınıyoruz. Bizden merhametini esirgem Allah'ım. Bizleri mübarek gün ve geceleri değerlendirip, Nasuh, tevbe ile tevbe eden, bir daha günahlarına dönmeyen ve zamanını kulluk ile değerlendirebilen bahtiyar kullarından eyle. Amellerimizi makbul, günahlarımızı mağfur eyle. Lütfunu, inayetini, ihsanını, bereketini bizim ve tüm sevdiklerimizin üzerinden noksan eyleme. Ya Rabbi dünyanın her neresinde olursa olsun ezilen, üzülen, horlanan, işkence gören, açlık, kıtlık ve sefalet çeken başta Gazze'de, Doğu Türkistan'da, Arakan'da, Keşmir'de, Sudan'da, Irak'ta ve daha nice beldelerdeki mazlumlara, biçarelere imdad eyle. Himmetini, yardımını üzerlerinden esirgem Allah'ım. Bizlere de kardeşlerimizin halini anlayabilmeyi nasip eyle. Onların derdiyle hemhal olmayı, zulme uğramışların haklarına dikkat kesilmeyi, maddi ve manevi her türlü desteğimizi senin rızandan başka karşılık beklemek sizin. Kardeşlerimize sunmayı nasip eyle Allah'ım. Allah'ım, zalimlere de fırsat verme. Yeryüzünde ne kadar zalim varsa onların hepsini sana havale ediyoruz. Ya Rabbi mabetlerimizin göğsüne namahremeli değdirtirme. Ezanlarımızı dindirtme. Şanlı bayrağımızı indirtme Allah'ım. Dinimizin, milletimizin bekasını sarsacak her türlü dahili ve harici fitne ve fesatlardan milletimizi, memleketimizi hala eyle Allah'ım. Zalimlerin zulmüne rağmen bizi adaletten ve merhametten ayırma Allah'ım. Kötülerin kötülüklerine rağmen bizi iyilikten ayırma Allah'ım. Allah'ım sana inandık, sana güvendik, sana tevekkül ettik. Bizleri sensiz, sahipsiz, inayetsiz bırakma Allah'ım. Asırlardır yüce dinimiz İslam'ın yolunda insanlığa hizmet etmiş, çaresizlerin umudu, mazlumların sığınağı, kimsesizlerin hamisi olmuş aziz milletimizi ilelebet payidar eyle. İzzet ve kudretini daim eyle Allah'ım. Allah'ım izzet ve şerefimizi, onur ve haysiyetimizi çiğnetme. Milletimizin bekasını sarsacak, huzur ve kardeşliğimizi bozacak her türlü dahili ve harici düşmanlardan milletimizi, memleketimizi, alemi İslam'ı halas ve emin eyle. Ey yüce Rabbimiz! Biz kısık sesleriz. Minareleri sen ezansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım Bize güç ver Cihat meydanını pehlivansız bırakma Allah'ım Bilelim hasma karşı koymasını Bizi cansız bırakma Allah'ım Bizi sen sevgisiz, susuz, havasız, vatansız bırakma Allah'ım Vatansız bırakma Allah'ım Vatansız bırakma Allah'ım Ülkemizi ve bütün İslam beldelerini her türlü semavi ve arazi afetlerden muhafaza ile topraklarımızı verimli, ürünlerimizi bereketli eyle Allah'ım. Bizleri hayra anahtar, şerre kilit olan, kolaylaştıran, zorlaştırmayan kullarından eyle. Bizleri ağlatanlardan değil, gözyaşlarını silenlerden eyle. Bizleri yaralayanlardan değil, yaralara merhem olanlardan eyle. Bizleri hakka, hakikate, adalete, ahlak ve fazilete çağıranlardan, hakkı anlatanlardan, hakikati duyuranlardan, adaleti yüceltenlerden, sevgiyi yayanlardan eyle Allah'ım. Üç ayların maddi manevi bereketini, rahmetini üzerimize sağanak sağanak yağdır ya Rab. Rahmet suyuyla çoraklaşmış gönüllerimiz suya kansın Allah'ım. Gönüllerimizdeki kardeşlik, birlik, beraberlik, iyilik ve güzellik tohumları filizlensin Allah'ım. Bizleri zikrinde, şükründe, hüsnü ibadetinde daim eyle. Bedenlerimize sıhhat, afiyetler, hastalarımıza şafi isminle şifalar ihsan eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin okunan hatmi şerifleri, Kur'an-ı Kerimleri, Sure-i Celilelerin sevabını ve nurunu evvelen sevgili Peygamberimiz Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhuna ulaştır. Onun kardeşleri olan tüm peygamberlerin ruhlarına da ulaştır. Kur'an-ı Kerim'i bizlere kadar ulaştıran sahabe-i güzin, tabi'in, tebe'ü tabi'in, müfessirin, muhaddisin, huffazın ruhlarına da ulaştır. Din, vatan, millet, hak ve hakikat uğrunda canlarını feda etmiş, bütün aziz şühedanın ruhlarına da ulaştır. İsimler unutulmuş, nesilleri kesilmiş, mübarek gün ve gecelerde dahi bir Fatiha okuyacak yok mu deyip feryat eden ehli imanın ruhlarına da ulaştır Allah'ım. Ya Rabbi, şu an bizleri dinleyip duamıza el açıp amin diyen kardeşlerimizin dünyadan ahirete irtihal etmiş olan tüm geçmişlerinin ruhlarına dolaştır Allah'ım. Ya Rabbi ümmeti Muhammed'e güzel hizmetle geçen uzun ve hayırlı ömürler nasip eyle. Vefatımız geldiği zaman da dilimiz zikrinle meşgulken, alnımız secdedeyken senin verdiğin ve razı olduğum bir hal üzereyken ruhumuzu kabze Allah'ım. Hayatı tattık, şüphesiz her canlı gibi ölümü biz de tadacağız. Ecel kapımızı çaldığında kelime-i şehadet ki buyurun, Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh diyerek ruhumuzu teslim edebilmeyi İman ve selim bir kalb ile huzuruna gelebilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eyle Allah'ım. Bizleri cennetinle, cemalinle müşerref eylediğin kulların arasına ilhak eyle Allah'ım. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Üç aylarımızı mübarek eyle Allah'ım. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. الفاتحه